Dün bir, bugün iki. Seyit'i nasıl bulayım?
Uzadı bu iş Saim emmi.
Herkeslere haber uçurdum. Bugün yarın bir ses çıkacak elbet. Bunca yıl bekledin. Üç beş gün daha çok mu?
Çok.
Nerede kalmaktasın?
Sana ne?
Bulunca haber uçurmak için.
Ben gelir öğrenirim.
Ya apansız bir durum olursa apışıp kalırız ha!
Sirkeci'de, Cenevre Oteli'ndeyim.
Tamam.
Uykum yok. Ekmek yok. Durdurak yok. Dikene batmış gibiyim.
Biliyorum.
Bilmiyorsun. Uzaktan bilemezsin. Elini ayağını çabuk tut Saim emmi.
Geldin demek.
Yiyecek bir şeyler getirdim. Mutfakta. Uyu. Yorgunsun. Akşama gelirim.
Hayrola, bir şey mi var?
Çok şey var. Sedef Kaltağı nerede?
Ee, bilmiyorum. Ah! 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 Vallahi bilmiyorum. İki gözüm önüme aksın ki. Ona sorsanıza. Aralarından su sızmıyordu.
Sen de bilmiyorsun tabii. Nerede?
Yemin olsun ki bilmiyorum. Seyyid adında birine sevdalanmış. Daha geçen gün öyle söylüyordu.
Yeri yurdu neresiymiş bu hırbanın?
Bilsem anlatmaz mıyım?
Giyinin pis karılar. Belki patronun karşısında diliniz çözülür.
Merhaba.
Merhaba.
Uyumuş dinlenmişsin.
Hı, evet.
Boya sürünme bir daha.
Hı hı.
Çiğ köfte yapmak geldi içimden. Bol acılı yer misin?
Yerim.
Arkadaşlarla para toplar ayda bir iki defa sofra kurardık. Orada içki olmazdı tabii.
Orada mı? Nerede yani?
Nasıl olmuş mu?
Güzel. Bana bir iş yok mu?
Dur bakalım, misafirsin henüz. Hele şu giysilerle anca baş köşede oturursun. Şu içkiden versene biraz. Sen de iç, vaktidir.
İçmeyeceğim artık.
Neredeymiş bu Sedef?
Bilmiyoruz diyorlar.
Bir çuval inciri bok ettiniz be! Sahip çıkamadınız bir manyak karıya!
Benim kabahatim yok ki abi. Delinin teki. Siz bile zapt edemedikten... Ah!
Geç şöyle!
Abi!
Zırlanmayın.
Geçen gece onları götüren şoförü buldum abi.
Sonra?
Sonrası taksiden indikleri yere gittik. Fakat çok aramak lazım. Tek tek her eve bakmasak mümkün değil.
Laf ebeliğini bırakın da karıyı bulun bana!
Odam kireçtir benim, yüzüm güleçtir benim. Odam kireçtir benim, yüzüm güleçtir benim. Sarıl da gir koynuma, tenim ilaçtır benim. Ana ben ölmüş müyem, kürkümü giymiş miyem? Ben sevdim eller aldı, niye ben ölmüş müyem? Niye ben ölmüş müyem? Sarı çiçek de balsın, al gönlüm sende kalsın.
Nereye?
Gelirim.
Gitme. Kal.
Sen niçin yalnızsın? Bir kadın senin gibi bir erkek bulsa başka ne ister? Niçin koptun köyünden, kasabandan?
Hepimiz nasıl koptuysak toprağımızdan, nasıl gurbete düştüysek. Benimki de öyle işte.
Bu yaşa kadar evlenmiş olmalıydın, çocukların olmalıydı.
Bu gündüz vakti ilk içişim.
Sevinçten mi?
Evet.
Beraberiz diye mi?
Evet.
Sağlığına Seyyid.
Sağlığına.